Merhaba sevgili dostlar. Bugünkü videomuzda yine önemli bir konuya el atıyoruz. Enerji vampirleri. Evet, doğru duydunuz, vampirler. Kan emen vampirler de var. Enerjinizi emen, çeken, vakumlayan vampirler de var. Ve bu vampirler her yerde olabilir. Bu vampirlerden kaçamayız. Ya da en yakınımızda bile olabilir bunlar. Sonuçta benim hayatımdan çık git diyemeyiz. Ee, ama şunu yapabiliriz. Aramıza bir enerji duvarı koyabiliriz. O zaman işte o vampirlerin bizim enerjimizi çekmesine, vakumlamasına izin vermeyiz. Engelleriz. Bu onlar için de hayırlı bir şey, emin olun. Çünkü onlar sizin enerjinizi emdikçe size bağımlı hale geliyorlar ve kendi içsel enerjilerini açığa çıkarmak, dönüştürmek adına bir şey yapmıyorlar. Hani çok güzel bir atasözü vardır ya, taşıma suyla değirmen dönmez. Bir yere kadar. Bir yere kadar başkalarının enerjilerini çekerek, e, bir vampir gibi emerek bir yere kadar gidebilirsiniz. Ama günün sonunda artık muhakkak kendi enerjinizi, içsel enerjinizi, Yaradan'ın size bahşettiği o enerjiyi, o gücü açığa çıkarmaktan sorumlusunuz. Ne kadar bu süreci uzatırsanız o kadar insanlara bağımlı hale gelirsiniz e, ve bu sizin için iyi olmaz. Karma da yaratılır bu anlamda, her iki taraflı karma yaratılır. Yani bir enerji vampirini alanına sokan ve enerjisinin sömürülmesine izin veren de bir karma yaratıyor. Tabii ki karşısındakinin kişinin enerjisini emen kişi de bir karma yaratıyor. Olumsuz bir karma yaratıyor. Buna dikkat etmemiz önemli. Peki o zaman soru, nasıl enerji vampirlerinden korunacağız? Ya da bir başka deyişle onların bizim enerjimizi emmesine, vakumlamasına izin vermeyeceğiz. Nasıl engelleyeceğiz? Evet, biraz önce söylediğim gibi enerji duvarı, aramıza enerji duvarı koyarak bunu yapabiliriz. Peki enerji vampirlerini nereden tanırsınız? Nasıl tanırsınız? Onları bir kere enerjilerinin düşük olmasından tanırsınız. Onları bir kere kurban kimliklerinden tanırsınız. Hep bir şeyler için şikayet ederler, hep mutsuzdurlar, hep dert yanarlar ve siz onlarla bir araya geldiğinizde bir kahve içimi süresinde belki on dakika, on beş dakikalık bir süreçte bir araya geldiğinizde gerçekten on on beş dakikanın sonunda adeta e, balon e, havası sönmüş bir balon gibi hissedersiniz. Böyle içiniz çekilir ve gerçekten enerjinizin tamamen çekildiğini hissedersiniz. İşte onlar enerji vampirleridir. O zaman gelin isterseniz kısa ve etkili bir meditasyon yapalım ve nasıl enerji duvarını koyacağız onu gösterelim. Rahat bir şekilde oturun, gözleriniz kapalı ve burundan derin nefes alıp vermeye başlayın.
Derin nefes al, yavaş yavaş ver. Her nefeste daha da rahatladığını ve gevşediğini hisset. Şu andan itibaren aldığın ve verdiğin nefese odaklan. Nefes alıyorsun ve nefes veriyorsun. Zihnini serbest bırak. Düşünceler geliyor, farkındasın. Bırak düşünceler gelsin ve gitsin. Dikkatin nefes alışverişinde. Şimdi tüm dikkatini iki kaşının ortasındaki noktaya yönelt. Üçüncü göz enerji merkezine. Orada yoğunlaşan ışığı hisset. Işık giderek güçleniyor ve iki kaşının ortasından içeriye giriyor. Zihnini tamamen temizliyor. Zihnin boşalıyor. Buradasın, andasın, anın sonsuzluğunda. Konuşmalarımın farkındasın. Nefes alışverişinin farkındasın ve giderek derinleşmektesin. Şimdi derinleştikçe seninle enerji vampiri olarak nitelediğin, tanımladığın o kişi arasında bir enerji duvarı, güçlü bir enerji duvarı görmeni hissediyorum. Görmeni ve hissetmeni istiyorum. İkinizin enerji alanları arasında güçlü bir enerji duvarı var. O kişinin yüzünü, gözlerini görmektesin ama o kişi senin enerjini çekemiyor çünkü aranızda bir enerji duvarı var. O kişiyi dinliyorsun ama o kişiyi tarafsızca dinliyorsun. O muhtemelen yine dert anlatıyor. Kocasını anlatıyor, annesini anlatıyor, çocuğundan şikayet ediyor, patronundan şikayet ediyor, hayattan şikayet ediyor, mutsuz ve senin enerjini çekmeye çalışıyor. Ama bunu başaramıyor çünkü aranızda bir enerji duvarı var. Onunla görüşüyorsun ama onun sürecine yargısız bir şekilde bakıyorsun. Acıma yok, üzülme yok. Tarafsızsın. Evet, bu enerji duvarı çok güçlü ve şu anda sen bu enerji duvarını hissetmektesin, hatta görmektesin. Duvarın şeklini gör, rengini, tuğlalar mı var, nasıl bir duvar? Nasıl bir duvar var önünüzde, aranızda? Enerji alanlarınızın arasında nasıl bir duvar var? Evet, bu pratiği ne kadar çok yaparsan o kadar çok enerji vampirleriyle Arana bir koruma kalkanı koyacaksın. Tabii ki sevdiğin insanlarla, hayatındaki olan insanlarla bunu yapmayacaksın. Sorunlu olan insanlarla ama görüşmek zorunda kaldığın, hayatından çıkaramadığın, hayatında olan ama sorunlu, kurban kimliğinde olan bu enerji vampirleriyle arana bu enerji duvarını görüştüğün zaman hemen koyacaksın. Ve farkı hissedeceksin. Önceden belki enerjin tükeniyordu görüştüğünde, gitmek istiyordun, artık rahatsın. Ama şu olabilir, o senin enerjini artık çekemeyeceği için başka kapılara gidebilir. Bu olabilir. O artık başka yerden enerjisini, enerjiyi vakumlamaya çalışabilir. Bu da işin doğal bir süreci. Evet, bu pratiği yirmi bir gün düzenli yapmanızı öneriyorum. Hayatınızda kalıcı hale getirmeniz için hepinize sağlıklı, güzel bir ömür diliyorum. Sevgiyle kalın, sağlık ve aşkla yaşayın.